Soyad?
İsim yeter bence.
Almam lazım hanımefendi.
Söylemiyorum.
Zor durumda kalırsınız ama.
Olsun, sıkıntı değil. Ne isterseniz yapın.
İnsanları okumaya teşvik etmek. Parklarda yan gelip yatacağına parkta eline bir kitap al da oku. Ey adam oku oku da bir şey öğren.
Şu an rahatsız oluyorum.
Ben de rahatsız oluyorum.
Ne yazacaksanız yazın.
Görevimi yapamıyorum.
Tamam, fotoğrafımı çektiniz.
Tamam.
Adımı söyledim.
Tamam.
Başka bir şey gerek var mı?
E peki siz bilirsiniz.
Tamam. Ne isterseniz yazın.
Sakın okumayın ha. Sakın okumayın abi, boş oturun burada.
Ben ben oku- okuyorum, okumuyorum. Bu sizi ilgilendirmez. Ya siz gidin buradan ya ben rahatsız oluyorum çünkü şu an.
Ha dediğimiz şey yanlış. Bir kitap okursanız daha iyi değil mi?
Ya size ne benim kitap okumamdan ya da okumamamdan? Sizin şu an derdiniz ne? Ceza mı yazacaksınız? Yazın.
Şimdi geçen hafta çektiğimiz bir şaka vardı. O şakayı arkadaşlar bozmuştu. Şakayı tamamlayamamıştık. Şimdi o şakayı tamamlayacağız. Şurada oturan bir bayan var. Ben cep telefonumu elime alayım böyle ya. Da gizliden böyle kayda. Ah ne güzel ya. Daha babanın malı ya. Ne güzel oturmuşsun ya.
Bir dakika, ben sizin adınıza bakayım ben.
Babanın malı tabii.
Pardon?
Kolay gelsin. Post cihazı yoksa peşin mi alırsınız? Nasıl yaparsınız?
Yani?
Efendim hemen. Ha. Post, post mu vereceksiniz şey mi? Yoruldum biraz, otur, oturabilir miyim?
Nasıl yani? Ne demek istiyorsunuz? Ben anlamadım sizi.
Şimdi parklarda oturma saat ücreti ne ta, şey artık tabi. Siz söyleyin. Ee, dosya da hep karıştı arkadaş. Bir saniye. Dur. Bir halledebilsem işimi. Nerede, nerede bu? Ha, tamam. Şimdi efendim. Parklarımızda artık Çevre ve Orman Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı ile belediye mevzuatının uygulanması madde on üç kararına göre artık parklarda oturup böyle manzaranın tadını çıkartmak parayla. Evet. Saati on lira, kamera kayıtlarımızda görünüyorsunuz. Yaklaşık on on beş dakikadır buradasınız.
on lira mı?
Evet.
Şaka mı?
Evet. Peşin mi verirsiniz yoksa T C kimlik numaranızı mı yazdıralım, post cihazı mı verelim?
Ne diyorsunuz siz ya?
Anlamadım.
Nasıl yani, öyle bir şey olur mu? Ben öyle bir şey ne duydum şimdiye kadar ne gördüm.
Ya bundan sonra duyacaksın yani.
Yani pardon, buradaki insanlar niye oturuyor o zaman?
Eşine hepsinin para alacağım ben. Ben ala ala geliyorum zaten.
on lira. on lira.
Evet. Saati on lira. iki saat yirmi lira. Bak burada şimdi bu taşlar yapılmış, bu güzellik yapılmış, on numara park yapılmış, bu kadar hizmet var, burayı çöpçüler temizliyor, bekçiler kolluyor. Bunun bir bedeli olması lazım değil mi? Sen de gel buraya, ooo babanın malı gibi yan geldim yaptım yok. Bundan sonra böyle on saati on lira şey e, ücret.
Nakit mi peşin mi?
Ne diyorsunuz siz ya? Ne nakit ne peşin. Öyle bir şey var mı?
E var, bundan sonra vergiye tabi.
Alakasız yani.
Nasıl yani arkası yani?
Yani öyle bir şey olamaz.
E oldu bile, okudum.
on lira.
Efendim tekrar okuyayım ben size. Tekrar okuyayım. Çevre ve Orman Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı ile belediye mevzuatının uygulanması madde bin üç yüz on dört kararınca bundan sonra parklarda yan gelip yatmak saati on lira. Eğer çekirdek çitlersen on beş lira.
Pardon bir dakika. Bakabilir miyim?
Sevgilinle oturursan otuz lira.
Bakabilir miyim? Pardon.
Tabii buyurun okuyun. Bak orada ne yazıyor? Eğer evliysen yüzde on indirim var. Kocanla oturursan.
Kocanla oturursan, ya sevgilinle oturursan.
Bekar, evet. Sevgilinle oturursan yüzde...
Ya saçmalık ya. Alın ya şunu. Öyle bir şey yok. Bir şey var mı yani?
Vallahi karşı gelirseniz, ben devlet memuruyum. Karşı gelirseniz eğer fotoğrafı da çekip alıp,
Ya çekebilirsiniz, sıkıntı değil. Bir de on lira yani.
evet on lira para, para değil ki. on lira nedir ya?
Yok değil. Yani öyle bir şey yok.
Nasıl yok? Var.
Yok.
Alabilir miyim?
Hayır. Vermiyorum.
O zaman fotoğrafını çekmek zorundayım.
Ne isterseniz yapın. Çekebilirsiniz.
Siz bilirsiniz. Sonra aranmaya düşersiniz.
Sıkıntı değil.
Aranmanız çıkar. Ben size söyleyeyim.
Sıkıntı değil. Öyle bir şey olmadığını biliyorum çünkü.
Tamam, artık bir fotoğraf alacağım.
Tamam.
Tamam. Çektim.
Hı.
Tamam. Yani on lira için kendinizi niye zora sokuyorsunuz anlamıyorum ki.
Evet. Çünkü öyle bir şey olmadığını biliyorum.
Efendim?
Öyle bir şey olmadığını biliyorum. Mümkün değil.
Ya yeni çıktı zaten.
Ya mümkün değil öyle bir şey.
Yeni çıktı efendim.
Bir de on lira yani.
Evet on lira. Fazla bir şey değil.
Tamam, ne isterseniz yazabilirsiniz.
Aslında biz biz aslında iki yüz lira diye düşündük ama
Bakalım.
on lira diye karar aldılar. Biz de bir şey demedik.
yüz lira da yazabilirsiniz.
İsim neydi?
Nişane.
İsim neydi?
Nişane.
Nişane. Soyad?
İsim yeter bence.
Almam lazım hanımefendi.
Söylemiyorum.
Zor durumda kalırsınız ama.
Olsun, sıkıntı değil. Ne isterseniz yapın.
on lira için gö göbeteniz çıkar.
Fotoğrafımı, fotoğrafımı çektiniz ya.
Ama on lira için göbeteniz çıkar.
Bence yeterli fotoğraf. Söylemiyorum.
Gecenin bir saatinde polis kapıyı çalacak, aranmanız var diyecek. Niye on T L borçla dolayı? Gerek var mı?
Var. Var, gerek var.
Ne istem?
Söylemiyorum. Adımı söyledim, yeter zaten.
Nişani bu. Siz nerelisiniz?
Nişan.
Azeri misiniz?
Azerbaycan.
Ay bir şey buranın kararlarını bilmiyorsun.
Hayır, çok iyi biliyorum ben buranın kurallarını. Yeni yaşamıyorum burada. Öyle bir şey yok.
Kam ya nasıl?
Olsa da tabii ki saçmalık olur yani.
Ya peki dediğim mantıklı bulmuyor musun? Yani böyle parkta gelip yan gelip yatıyorsun, telefondan sevgilinle mesajlaşıyorsun.
Yan yatmıyorum. Gayet iyi oturmuşum yani.
E tamam burayı, e tamam burayı biz yaptık.
Arkadaşımı bekliyorum, gideceğim.
Bak ne güzel kaldırım yaptık.
Siz mi yaptınız?
E belediye yaptı.
E, tamam.
E tamam biz yaptık.
Belediye yapmış ne için? Oturmak için. Biz de oturuyoruz.
Ama yan gelip oturmak için değil.
Park ne için?
Alırsın bir kitap okursun. Bir...
Parkı neden yaptılar? Oturmak için, doğru mu?
Tamam da boş oturmak için değil. Yani alırsın eline bir gazete, bir kitap okursun tamam. Sen oturmuşsun buraya, tık oraya mesaj, tık buraya mesaj, sevgiline mesaj, adama mesaj, buna mesaj.
Pardon ya. Gazete.
Buranın bir anlamı yok ki. Bak Avrupa'ya, Avrupa'da hiç parklarda oturup böyle boşta telefonla böyle bir saniye ya.
Bir dakika, bir dakika. Kitap okumak için mi yaratıldı park?
Bir saniye, bir saniye ya sizin yüzünden dostlarım sonra dağlar bir saniye. Allah Allah.
Evet. Çünkü yanlış konuşuyorsunuz.
Yanlış konuşmuyorum ya. Allah Allah.
Allah Allah. Şimdi Avrupa'da görüyor musun parklarda böyle oturan, boş oturanı? Ya kitap okuyorlar ya gazete okuyorlar. Siz kulağınıza Walkman,
Pardon, ya park ne için?
elinde telefon, tık sevgili, tık sevgili, TikTok, TikTok, TikTok. Her yerde eğleniyorsunuz. Tamam güzel ama hani kitap okuma yok.
Okumak için yaptılar. Ne alaka? Tamam kitap okumuyorum, su içiyorum, telefonda kurcalamıyorum.
Bu mudur hayat?
Arkadaşımı bekliyorum.
Efendim zaten bu kanunun çıkmasının sebebi gençlerimiz okusun artık.
Hı?
Okusun da ufukları açılsın, öğrensinler.
Ben zaten okudum, bitirdim. Teşekkürler. Sizin, pardon bir dakika, sizin amacınız ne?
Nasıl okudum bütün? İnsanları okumaya teşvik etmek. Parkta da yan gelip yatacağına parkta eline bir kitap aldık oku. Ey adam oku oku da bir şey öğren. Okumuyorsan on lira. O, ha kitabı okursanız şu.
Kitap mı öğreneceğiz pardon?
E bak şu an kitap okumuş olsanız, gazete okumuş olsanız biz size şu an bu parayı almıyoruz.
Belki kitap okumuyorum. Sevmiyorum belki kitap okumayı.
Parayı almıyoruz ama o zaman. O zaman para, para kesmiyoruz.
Kitap okusaydım para almayacaksınız.
E tabii ki.
Ya zaten fark etmez. İstediğiniz kadar ne kadar isterseniz ne yazarsanız yazın fark etmez. Ne kadar yazacaksınız ceza? on T L mi?
Yani böyle mi okumayalım, cahil mi kalalım diyorsunuz?
Evet. Ben okudum bitirdim yani okudum.
Her şeyi öğrendin mi dünyada? Her şeyi bildin mi zannediyorsun?
Her şeyi, her şeyi öğrenmemize gerek yok zaten.
on liraya vermiyor musun?
Her şeyi öğrenmemize gerek yok.
Neden?
Kafamızı niye dolduruyoruz ki her şeyle? <laughs>
Yani yarısı boş, yarısı boş bir gezerim.
Ya pardon benim zamanım yok. Şu an arkadaşım gelecek.
Yarısı boş bir gezerim.
Şu an rahatsız oluyorum.
Yok şeye takıldım, kafayı tam doldurmayalım diyorsun.
Şu an rahatsız oluyorum.
Yarısı boş bir gezsin böyle.
Ben bak şu an rahatsız oluyorum.
Ben de rahatsız oluyorum, görevimi yapamıyorum.
Ne yazarsanız yazın. Tamam fotoğrafımı çektiniz.
Tamam.
Adımı söyledim.
Tamam.
Başka bir şey gerek var mı?
E peki siz bilirsiniz.
Tamam. Ne isterseniz yazın.
Sakın okumayın ha. Sakın okumayın abi, boş oturun burada.
Ben, ben oku, okuyorum, okumuyorum. Bu sizi ilgilendirmez.
İlgilendirmez olur mu?
Evet.
Niye olur mu? Okuyan bir toplum her zaman başarılı olur.
Bu da olur. Tamam siz galiba kitap okumayı çok seviyorsunuz. Siz o zaman okuyun.
Biz değil, biz devlet olarak okumak istiyoruz artık.
Ya ben okuyorum. Siz nereden biliyorsunuz okumuyorum?
Okuyacağız da daha çok okuyacağız. Aha bak burada sevgili bekliyorsun, baş boş bekliyorsun işte.
Sevgili bekliyorum.
Ne yapıyorsun tek başına parkta?
Pardon kim size söyledi sevgili bekliyorum?
Tek başına ne yapıyorsun burada? Ne, ne yapıyorsun tek başına?
Arkadaşım bekliyorum.
E, kim bayan mı?
Sizi ilgilendirmiyor.
E, ya sevgili bekliyorsun.
Sizi ilgilenmiyor.
Sevgilini bekle, sevgilini bekle, mesaj çek, orada bunu paylaş, buradan bunu paylaş, kitap okuma, sonra gel yan gelip burada gel, ben para vermem.
Olur.
Oğlum böyle şey olur mu ya?
Olur tabii ki de olur. Ya siz gidin buradan ya ben rahatsız oluyorum çünkü şu an.
Ha dediğimiz şey yanlış mı? Kitap okusanız daha iyi değil mi?
Ya size ne benim kitap okumamdan ya da okumamamdan?
Ya sen cahil kalırsan beni sıkıntıya sokuyorsun sen.
Ne alaka yani?
E olur mu? Sana laf anlatamıyorum.
Anlatma o zaman.
E, anlatmak zorundayım.
Ya sinir oluyorum artık.
Bir kişi demek, bin kişi demek.
Rahatsız ediyorsun şu an beni.
Ya ben de kitap okumayandan rahatsız oluyorum.
Rahatsız oluyorum ya.
Bak şimdi o bayana gelsem, bak o da kitap okumuyor. Aha.
E söyle git yaz o zaman.
He?
Tamam ceza mı yazacaksın? Yaz.
on lira için bu kadar çırpınmak kırılmaya gerek var mı?
Ya yaz ne istersen yaz. on yaz, yüz yaz, yaz. Kendin ödersin.
Para çok.
Para çok evet on lira para çok.
on lira para çok.
Gerçekten şu an çok rahatsız oluyorum.
Ya ben de, ben de işimi yapıyorum, yaptırmıyorsunuz.
Niye?
T C numarası vermiyorsunuz.
Yap, yap o zaman. Vermiyorum. Fotoğraf çektiniz demediniz mi fotoğraf yeterli diye?
Ama bazen yeterli olmuyor.
Tamam ne isterseniz yapın gidin.
Ba- bazen yeterli olmuyor.
Tövbe yarabbim ya. Ya beyefendi, fotoğrafımı çektiniz, doğru mu?
Efendim? Evet.
Adımı yazdım. E demediniz mi adını söylemesen bulurum diye?
Evet.
Tamam git bul.
E niye bizi zora sokuyorsun? Direkt biz seni bulalım hemen. T C'ni ver, direkt bulalım.
Ya bulmak sizin için kolay değil mi?
Ya zorlaştırıyorsun.
Bulun o zaman.
Zorlaştırıyorsun.
Ben söylemiyorum hiçbir şey.
Yani bir kitap okumamak için var ya her türlü kepazeyi yapıyorsun ya.
E, kitap söylüyor ya. Şu an olayımız kitap mı yani?
E, bari dergi oku ya.
Bir dakika, kitap mı olayımız şu an?
Evet.
E, okumuyorum.
Niye okumuyorsun?
Zamanım yok. Belki çalışıyorum. Belki şu an iş için gideceğim.
Niye? Niye burada oturup sevgili beklemeyi biliyorsun? Zamanın var.
Sevgilimi bekliyorum dedim ben. Ben arkadaşımı bekliyorum.
Deme dedin ya. Kim o? Bayan mı? Erkek mi?
Ya size ne?
Sen niye söylemiyorsun? Erkek işte.
Sizi ne ilgilendirir?
Erkek işte. Erkek erkek.
Gelecek birazdan, görürsünüz.
Aa ne oldu? Hani, hani ne oldu? Bak gördün mü? Bak sevgilin geliyor işte ya.
Görmedim.
Gördün mü?
Tamam sevgilim geliyor e.
Ee, ne oldu? De dediğime geldin işte.
E ne oldu? Gelmedi.
Sevgili gelecek. Yemek yenecek.
Ya sizin şu an derdiniz ne? Ceza mı yazacaksınız? Yazın.
Ya yazmaktan usandım. Sizden kaç tane var biliyor musunuz? Sizden o kadar var ki. Anlatamıyorum gitti. Abi o kadar güzel şeyler konuşuyorum ki anlamıyorsunuz ki. Sevgili telefon, sevgili telefon. Başka bir şey yok hayatınızda ya.
Siz nereden biliyorsunuz?
Ya bari on lira ver de ki.
Bir dakika, beni çok mu tanıyorsunuz?
Sizden aldığımız parayı biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sizden alınan paralarla biz kitap alıyoruz, okuyamayan insanlara kitap veriyoruz.
Ya sinirleniyorum artık, neyse ya ben gideceğim ya.
Sinirli.
Böyle bir şey mi olur?
Sevgilin gelecek, nereye gidiyorsun? Sevgilin gelecek, nereye gidiyorsun?
Ne sevgilisi? Size ne, kim gelecek?
Dedin ya gelecek diye.
Gidiyorum ben.
E dedin ya gelecek görürsün diye.
Ne?
Dedin ya gelirsin görürsün diye.
E, tamam.
Dedin ya gelecek göreceksin diye.
Ben beklemek istemiyorum. Beklemek zorunda mıyım?
Kimi?
Her kimse gelirse gelir ya, size ne?
Sevgilini mi? Adama söz verdin. Ya ben devlet memuruyum ya.
Tövbe ya, ya kim isterseniz olun, size ne yani?
Ya bu özgüven, bu özgüven nereden geliyor?
Benim özel hayatımdan size ne? Kendimden geliyor.
Vallahi mı?
Evet.
Peki sinirlenmeyin, sakin olun ya.
Ya yürü git ya.
Biz sana bir şaka yap desem, kamera şakası yaptık desem.
Ne şakası pardon.
Kamera şakası. Şu karşı arkadaş var ya, onun yanında bir tane balık çantası var. O balık çantasının içinde kameramız var.
Ya.
<laughs>
Ya gerçekten bu kadar da olmaz yani. Gerçekten sinirlendim ama.
Lütfen oturun. Lütfen oturun. Lütfen oturun. Bakın oradaki arkadaşın bak yanında balık çantası var ya, o balık çantası değil. Ee, hatta ben telefonumu böyle yan koydum ki telefonu size çeksin diye.
Ya.
Bu telefon şu an kayıtta. Çekiyor siz burada. Bak kameraman orada. Ne yapıyor orada? Yasakta bir bok beni dinliyormuş gibi. Ee, bir oraya kameramıza e, sallar mıyız şuraya? Şimdi dur, hiçbir yere kaçmayın, size çok güzel bir haberim var. Haberim dediğim hani bugüne kadar biz de daha içinde olmak üzere hani birçok yerde sürmene bıçaklarını gördünüz. Ama bu sefer başka bir şey göreceksiniz.
Ne görecekler?
Ben ne göreceklerini biliyorsun.
Hiç bugüne kadar şunu biliyor muydunuz? Ee, Türkiye'nin ilk ustası yine Mehmet Kumbasar. Hani bıçakların ustası, rahmetli, kendini rahmetle anıyoruz. İlk keser sapını yapan, ilk balta sapını yapan kişi. Yani Sürmene'nin keseri ve baltası Türkiye'de, dünyada konuşulan bir yapı. Değil mi?
Evet.
Ne özelliği var?
E, elde yapılıyor, elde dövülerek yapılıyor. Keser, balta, orak, e, Trabzon'un Köprübaşı ilçesinde Yağmurlu köyünde yapılıyor. Bir zamanlar altmış hanede bunlar yapılırdı. Keser yapılırdı, orak yapılırdı, balta yapılırdı. Her bıçak daha sonra bu şekilde araba makasından ocakta elde dövülerek yapılırdı.
Bıçak daha sonra çıkmıştı değil mi?
Yani altmış hane varsa ya, Köprübaşı'nın Yağmurlu köyü var.
Yani ha.
altmış hanenin altmışında da böyle küçük atölye vardı. Hepsi keser yapardı, balta yapardı, orak yapardı.
Bıçak işi daha sonra çıktı.
Bıçak daha sonra.
İşte ilk o keser de burada yapıldı.
Bıçak.
O keser baltayı bir görelim mi?
Evet.
Bakın nerede yapılıyor. Böyle, böyle büyük büyük fabrikalarda değil. Tamamıyla el yapımı. Şimdi ne yaptık? Nedir? Ben şunu fark ettim.
Neyi?
Sürmene'de ilk yapılan neydi? Ee, araba makası ve raylardan yapılan sürmene keser ve ocaklara dövülerek yapılıyor.
Araba makasından, ocaklarda dövülerek yapılıyordu.
Sürmene baltası ama bıçak reklamı bunun önüne geçti. Ama esasında bıçaktan önce Sürmene'deki ilk yapılan şey sürmene, demircilik.
Demircilik.
Sürme
Bunları da bize Rum ustalar öğretti.
Rum ustalardan öğrendiniz.
Aynen Rum ustalardan öğrendik. Bu şekilde elli tane usta çalışırdı. Keser yapardı. Dediğim gibi bir kamyon keser giderdi. Türkiye'nin dört bir tarafına dağılırdı.
yirmi bir senedir evinize yapmış olduğum kamera şakalarıyla misafir oldum. Hiçbir zaman yanıltıcı, yanıltıcı bir reklamla karşınıza çıkmam tabii ki. Ama dediğim gibi Sürmene'nin bir gerçeği var. Sürmene'nin geçim kaynağı yıllar önce keser ve baltaydı. Buradan bütün Türkiye'ye kamyonlarca keser ve balta gönderilip bu köylülerin geçim kaynağı sağlanıyordu. E daha daha sonraki akabinde yabancı sermaye, ne bileyim işte rekabet deyince işler biraz karıştı. Ama işin kökü burası Sürmene. Çünkü daha eski tarihi Rum ustalardan Mehmet Kumbasar bunu öğrenip yaklaşık aşağı yukarı Sürmene'de dört yüz tane usta yetiştirdi. Derler yani memnun kalmazsan ziyade. Hiç öyle bir cümle kurmaya gerek yok. Bunu da iade etme şansınız yok. Çünkü
Biz kabul ederiz memnun kalmasalar iade.
ha kabul ederiz ama bunun üzerine zaten keser balta yok. Reklam olsun diye konuşmuyorum.
Yani şöyle söyleyeyim.
Bu bir gerçek.
Lafını keseyim mi baltayla?
Kes baltayla, lafı baltayla kes.
<laughs> Sürmene'de elli tane bıçak dükkanı var ama elli tane işte keser dükkanı, işte el aletleri dükkanı yok. Yani bunlar biraz daha değerli. Bıçaktan daha da değerli.
Aslında esasında bunlar daha değil. Çünkü, e,
Daha değerli. Bıçağa her yerden ulaşabilirler. Sürmene'de elli tane dükkan var.
hı.
Ama bunlara her yerden ulaşamazlar. Hedef noktadan ulaşırlar. Mustafa Karadeniz'den ulaşırlar.
Evet, ulaşın, ulaşın. Esas önemli nokta el işçiliği bu. Ustalarımız görüyorsunuz el işçiliğiyle bunu yapıyorlar. Makineyle değil. E, zaten bu işin esasındaki püf nokta bu. Buradan yola çıkarak zaten bu işi anlayanlar ne demek istediğimizi çok iyi anladılar zaten. Evet, şimdiden güle güle kullanın.
İyi günlerde kullanın.